Arkadaşlar merhaba, ben Abdulrezzakbinabdulkadir. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii ilk kez karşınızdayım ama bu bir sorun değil galiba. Arkadaşlar bugün size yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sesim birazcık kötü ama bu kimsenin umurunda değil galiba. Evet arkadaşlar, bugün size kitap önerileri vereceğim. Neyse hadi videomuza geçelim bence. Hemen geçelim. Arkadaşlar kitapları alırken kafamı kaybettim. Bulamıyorum. Bir Fatiha'nızı alırım, alırım. Ölmüş de olabilir. Evet arkadaşlar, bütün kitapları bulamadım. Çünkü kafam olmadığı için bir kısmını alabildim. Onlar da böyle. Evet arkadaşlar, şimdi size Doruk'un okuduğu birkaç kitabı göstereceğim. Arkadaşlar Doruk'ta ilk önce şöyle bir Kral Şakir serisi var. Birkaç tanesi yok ama şu an bunları bulabildim. Evet arkadaşlar, diğerine geçecek olursak.
<laughs> Arkadaşlar sesim azıcık düzeldi. Arkadaşlar size bu kitabı da öneriyorum. Arkadaşlar Neymar'ın kitabı. Arkadaşlar bu kitabı da okuyabilirsiniz. Güzel bir kitap. Öneriyorum size. Neymar'ın hayatından bahsediyor. Evet, bu da böyle bir kitaptı. Şimdi bir, bir diğer kitabımıza geçecek olursak. Arkadaşlar o kitapta tabii ki de şu an alamıyorum. Arkadaşlar yıkıldı. Neyse arkadaşlar, bu benim umurumda değil. Ee, doğru gelince bana yapacak. Ne yapacak? Beni yırtar büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, diğer kitabımız böyle bir kitap. Arkadaşlar diğer kitabımız Max Flash arkadaşlar. Görev bir. Bu onun ilk bu bu serinin ilk kitabı. Diğer serilerini de al, almadım. Onları alacak galiba Doruk. Arkadaşlar böyle bir kitap, bunu öneriyorum. E, çizgi roman çizgi roman tatlışlığında, yani tatlı bir kitap. Şöyle bazı fotoğraflar var. Güzel, <laughs> eğlenceli bir kitap. Okurken hem gülüyorsunuz hem de eğleniyorsunuz. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kitabımız Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda beş Gece kitabı arkadaşlar. Bu Gümüş Gözler serisi. Arkadaşlar çok güzel bir kitap bu da. Arkadaşlar Doruk bunu okurken duymuştum. Daha çok şurasından korkmuştu kitabın. Kitapların her bölümünde şu fotoğraf vardı. İşte tam da bu fotoğraf. Bölümler oyunundaki gibiydi. Yani gibi. Oyundaki gibi ve de aşırı bir korkunç kitap. Arkadaşlar sayfası bakıyorum bir saniye. üç yüz yetmiş altı sayfa arkadaşlar toplamda. Bu kitabı da size öneriyorum. Böyle bir kitap.
Arkadaşlar daha sonra size önerdiğim kitaba geçecek olursak işte tam da bu. Evet arkadaşlar, şöyle bir kitap listesi yaptım. Bunları topladım. Bunları size teker teker de tanıtacağım. Arkadaşlar ilk kitabımız süper bir kitap. Bunu kesinlikle almanızı öneriyorum. Diğer kitapların aksine bunlar yani çok aksiyonlu kitaplardan biri. Arkadaşlar Dünyalar Savaşı yazarı bakacağım. H G Wells arkadaşlar. Bu kitabı da alabilirsiniz. Şöyle bir fotoğrafı var. Evet, geçelim bunu da. Arkadaşlar diğer kitabımız Dorian Gray'in portresi, Oscar Wilde yazmış. Bu kitabı da almanızı öneriyorum arkadaşlar. Yani kitap gerçekten iç açıcı. Yani burada bir tablo var ve de kitabın içindeki olaylar şöyle arkadaşlar. Ee, bir adam portresini yapıyor ve kendisi değil, oradaki portre gittikçe yaşlanıyor. Adam kendi genç halinde kalıyor. Bu kitabı aşırı yani almanızı öneriyorum arkadaşlar. Diğer kitaba geçersek, diğer kitap arkadaşlar Sherlock Holmes serisinin Kızıl Dosya kitabı. Arkadaşlar Doruk'ta bu kitap, bu Sherlock Holmes serisinin hepsi vardı. Bu kitabı da almanızı öneriyorum. Hatta alabilirsiniz, serisini almanız, almanızı öneririm arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki kitabımız Demir Maskeli Adam. Arkadaşlar bu da güzel resimli dünya klasikleri serisinden güzel bir kitap arkadaşlar. Bu kitabı da almanızı öneririm. Arkasında bir sürü şeyler yazıyor zaten. Alabilirsiniz arkadaşlar bunu da. Diğer kitabımız. Arkadaşlar diğer kitabımız Benim Adım Ronaldo kitabı arkadaşlar. Bu kitabı da almanızı öneririm. Ronaldo, Cristiano Ronaldo adlı futbolcunun hayatından bahsediyor bu kitapta. Bu kitabı da almanızı öneriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu serinin de sonuna geldik. Arkadaşlar bu seriyi hep ben tanıtacağım arkadaşlar ama yeterli like'ın gelmesi gerek. Evet arkadaşlar, şu an ayarlamaya çalışıyorum. Ekranın görüntüsü çok iyi değil. Ama ayarlayamadım galiba. Ekranı bozmaya çalıştığımın farkındayım şu an. Bu kanal, bu videoya şu an on like gelirse bu serinin devamını ben, yani Abdulrezzakbinabdulkadir, yani ben sunucu olarak ben sunacağım arkadaşlar. Sadece bu videoya on like gelmesi gerek. Hepinizin on like atacağını düşünüyorum. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.